Ramazan ayı girdi. Gündeme özel olarak da bu videoyu Ramazan ayına ayırdım. Özellikle de ilk dönemde Ramazan aylarında neler olduğunu, neler yaşandığını, Ramazan ayı denince o dönemde ne tür gelişme, değişmelerin olduğunu, bugünkü gibi miydi Ramazanlar? Biraz geçmişle günümüzü kıyaslayabileceğiniz nitelikteki tespitlerimi ve düşüncelerimi aktaracağım. Biliyorsunuz ki Ramazan ayı ve oruç mevzuu hicretin ikinci yılından sonra gündeme gelmiştir. Bunun ötesinde Arap örfünde Ramazan aylarında oruç tutulduğuna dair bir takım detaylar vardır. Önce biraz kavramdan gidersek, Ramada kavramı güneşin şiddetli ısısından çok fazla kızmış, kızarmış yani ısınmış yer anlamına geliyor. Kızgın kumun ısınması. Böyle bir anlamı vardır Ramda kelimesinin. Buradan türeyip Ramazan kelimesinin ortaya çıktığına dair bir görüş vardır. Bir başka görüşte yine Ramad mastarından mütevellit olarak günün çok sıcak olması, güneşin kum ve taşları ısıtması ve kızgın yerde yalın ayak yürürken ayakların yanması gibi anlamlara geldiğine dair de yorumlar vardır. Yine bu Ramad mastarından mütevellit olarak farklı isimler de vardır. Fakat bunların detayına girmeyeceğim. Sonuç itibarıyla kameri ayların 9. ayı olarak bilinir Ramazan ve bu ayda hicretin 2. yılından itibaren de oruç tutulduğu kabul edilir. İşte hicretin 2. yılındaki oruçla birlikte ve özellikle de Kur'an-ı Kerim'de bu aya vurgu yapılması nedeniyle Ramazan ayına özel anlam yüklenmiştir, özel önem verilmiştir. Bunun detaylarını birazdan anlatacağım. İslam'ın doğduğu dönemde bu ay Ramazan olarak biliniyordu. Onu bir kere belirteyim. Daha öncesinde de Arapların oruç tuttuğundan söz edince bazıları, yani Araplar Ramazan'ı biliyorlar mıydı gibi bir soru sorulmuştu. Evet, Araplar Kameri ayların 9. ayını Ramazan ayı olarak biliyorlardı. Bu aya rastlayan mevsimin çok sıcak ve yakıcı bir özelliğe sahip olması nedeniyle de zaten bu ayı bu şekilde isimlendirdiklerine dair yorumlar vardır. Hatta daha da romantik yorumlar vardır. İşte oruç tutanın özellikle de sıcak aylarda orucun etkisiyle susuz kalması ve açlık ve susuzluğun etkisiyle insanın içinin yanması ve bu bağlamda oruç hararetiyle günahların yakılması gibi manalardan mütevellit olarak böyle bir isim verildiği gibi biraz romantik yorumlar da vardır. Bunlara değinmeyi gerekli görmüyorum. İlk başta kadim Arap kültürüne çok çok eskiye giderseniz Deymur gibi, Zeymur gibi veya Natık, Nafik gibi isimlerle bu ayın anıldığı, daha sonradan Arapların Ayları isimlendirirken o aylardaki önemlerinden mütevellit olarak belli isimler verdikleri, Ramazan ayına da az önce söylediğim gibi sıcak mevsime gelmesi nedeniyle bu şekilde Ramazan ayını da isimlendirdiklerini belirtmiş olayım. Kur'an-ı Kerim'de değerine vurgu yapılan bir ay. Burada esas itibarıyla ayın ismi değil, bu ayda Kur'an'ın indirilmesinden dolayı özel önem verilmiştir. Bunu bir kere belirtelim. Yoksa yani ona bakarsanız haram aylardan da bahsediyor Kur'an. Ve zaten sebebi de Bakara 185'te ifade edildiği üzere insanlara doğru yolu gösteren ve hakkı batıldan ayıran Kur'an'ın bu ayda indirildiğine vurgu yapmış ve ona ulaşanların oruç tutması gerektiğine işaret edilmiştir. 185. ayette bu. Ayetteki vurguya ilaveten ayrıca Ramazan'ın önemini veya Ramazan ayına özel önem verilmesini ortaya koyan bir takım verilerden de söz edilebilir. Mesela nedir bunlar? Ramazan ayının faziletine dair Hazreti Peygamber'e isnat edilen birçok rivayet vardır. Bu aya mahsus özellikle teravih namazı ve bu bağlamdaki ibadetlerin fazlalığı, Ramazan'ın mübarek ay olarak Peygamber tarafından nitelendirildiğine dair iddialar, keza bu ay girdiğinde şeytanların bağlandığı, cennet kapılarının açıldığı, keza gönülden ve sevabını Allah'tan isteyerek oruç tutanların geçmiş günahlarının bağışlanacağı gibi böyle hayli teşvik edici sözler, bu ayda yapılan yardımların diğer aylara göre çok daha faziletli ve sevap olduğuna dair iddialar veya yorumlar. Keza bu ayda Hazreti Peygamber'in Cebrail'le buluşup Kur'an okudukları, yani bizdeki mukabele geleneği, Ramazan'da Peygamberimizin cömertliğinin doruk noktasına çıktığı gibi ve Ramazan'ın sonlarına doğru da itikafa çekildiği şeklindeki çeşitli iddialardan veya rivayetlerden mütevellit olarak bu aya özel önem verildiğini görüyoruz. Rivayetlere göre hicretin ikinci yılında az önce de söylediğim gibi oruç ibadeti farz kılınmış, bu ayetler nazil olmuş <clears throat> ve böylece de Bakara 183, 184, 185'te oruç ve Ramazan ayına dair vurgu vardır. Ne diyor ayette? İşte daha öncekilere farz kılındığı gibi oruç sizlere de farz kılınmıştır. Belki takvaya erişirsiniz umuduyla diyor ve ayrıca bir başka vurgu var burada. Belli günlerde size oruç farz kılınmıştır. Bundan sonra da kimlerin oruç tutabileceğine dair açıklamalar vardır ve bu bağlamda da aklı başında olan, ve herhangi bir sağlık sorunu bulunmayan yetişkin kişilerin oruç tutabileceğine dair bir açıklamanın olduğunu belirtmiş olalım. İbn Mesud, Katade ve Ata gibi kimi erken dönem otoriteler ayette işaret edilen önceki kavimlerde de orucun farz kılındığına dair açıklamadan mütevellit olarak her ayda 3 gün orucun tutulduğuna işaret etmişlerdir. Keza buna ilaveten Hazreti Peygamber'in de her ayın 3 gününde oruç tutulmasını önerdiği gibi iddialar vardır, rivayetler vardır ve bu rivayetlerde mütevellit olarak da oruca özel önem verildiğini zikrederler. Sonuçta bu detayı bir tarafa bırakırsak, Hicretin 2. yılından sonra, yani takriben 18 ay sonra oruç farz kılınmış ve bu dönemde ayrıca dikkat çekicidir. Kıble değişikliği olmuş. Ramazan'ın akabinde bayram öncesinde fıtır sadakasının verilmesi önerilmiş ve bu anlamda da özellikle fıtır sadakasının daha çok da muhtaçları gözetme gibi bir fonksiyonelliğinin olduğunu da bu vesileyle belirtelim. Bunun yanında sevgili dostlarım, mahiyeti ve muhtevası biraz farklı olsa da oruç ibadetinin tarihinin oldukça eski olduğu, yani Bakara 183'te vurgulandığı üzere sizden öncekilere de farz kılındığı şeklindeki ayette mütevellit olarak ve bu bağlamda Arapların da Hira Dağı'na giderek, Ramazan aylarında Hira Dağı'na giderek oruç tuttuklarına dair bir genelleme yapıldığını ama bunun çok da bu zannedildiği kadar yaygın bir gelenek olmadığını söyleyeyim. Yalnız Mekke'deki Arapların da Ramazan aylarında oruç tuttuklarına dair yorumlar vardır. Bunun yanında susma orucu, ağzı ve kulakları yalandan sakındırma orucu, bakınız dikkat edin bunlara, tevbe ve matem veya kefaret orucu gibi oruçların varlığından da Araplar haberdardır. Sevgili Peygamberimiz Medine'ye geldiği zaman burada Yahudilerin Aşura orucunu tuttuğunu görüyor. Bunun sebebini soruyor. Hazreti Musa'nın Firavun zulmünden kurtuluşunun anısına bu orucun tutulduğuna dair açıklama yapılması üzerine kendisi de bu orucu tutmaya başlıyor. Hatta bir Yahudi'ye de bu orucun zamanını belirleme görevi veriyor. Onun ölmesi üzerine de peşinden Zeyd bin Tabut adlı bir başka Yahudi'ye bu görevi veriyor. Dolayısıyla da Yahudilere yakın duruyor. Zaten hicretten önce kıblesini onların kıblesine çevirmişti. Onlar için kutsal olan Kudüs'e doğru dönmüştü. Beklentisi de Yahudilerle yani yakın bir ilişki olur. Fakat bu beklenti kısa süre sonra boşa çıkınca Resulullah yavaş yavaş onlardan uzaklaşmaya başlayacaktır. Hicretin 2. yılındaki Şaban ayında oruç ibadetinin farz kılınması üzerine Aşura orucunu isteğe bağlı bırakacak. Kimi rivayetlerde yasakladığı da vardır ama genelde isteğe bağlı olarak bıraktığına dair yorumlar daha fazladır. Rivayetlere bakılırsa Medine'deki kimi kabilelerin, mesela Eslem kabilesi gibi kimi kabilelerin bu orucu tuttukları söyleniyor. Muhtemelen Yahudilerden etkilenmedir. Nitekim de Eslem kabilesinden Müslüman olanlar bu orucu tuttuklarını söyleyince ve tutup tutmama konusunu sorunca tutabilirsiniz diyor. Dolayısıyla buradan da baktığımız zaman Medine civarında demek ki bu Yahudilerden esinlenme olarak bu orucun tutulduğuna dair bir veri var elimizde. Resulullah Yahudilerden umduğu desteği bulamayınca uzaklaşmaya başladığı zaman işte Aşura orucunun yanı sıra kıbleden dönüyor ki yine aynı dönemdir. Keza onlara benzememek için Müslümanlara sakallarına dokunmuyor ama bıyıklarını kısaltmasını istiyor. Yahudiler gibi ne bileyim işte saçlarını boyatmamalarını istiyor. Kendisi tıpkı Yahudiler gibi saçlarını örerdi. Artık öyle yapmıyor. Ortadan bölüyor. Arap örfünde olduğu gibi. Bu tarz bir takım hamlelerle yani kopuş başlıyor. Keza Hristiyanlara benzememek için cumartesi günü de oruç tutmayı yasakladığına dair bir takım veriler var elimizde. Bunun ötesinde baktığımız zaman Ramazan ayı ile ilgili erken dönemde bugün olduğu gibi ne teravih, ne yemek davetleri, ne özel eğlenceler, ne bu aya özgü bir şenlik veya işte bu ayı kutlayacak bağlamda veya bu aya özel önem verildiğini gösterecek bağlamda bir sosyal hayatta değişiklik, şenlik, eğlenceler vesaire böyle bir şey yoktur. Sadece ne biliyoruz? Ramazan'ın son 10 gününde Peygamberimizin mescitte itikafa çekildiği ve burayı son 10 günü bu şekilde geçirdiği, hani eşlerinden de ayrı kaldığı, hatta kimi detay rivayetlerde işte mescitten başını uzatıp Hazreti Ayşe'nin saçlarını yıkadığı Peygamberimizin böyle rivayetler vardır. Bu kadar. Aslına baktığımız zaman Ramazan ayı ve Ramazan'la ilgili bir takım eğlence ve bu aya özgü bir takım adetlerin, kültürün, geleneğin oluşması çok daha sonraki süreçtir ve özellikle de burada Türk İslam kültürünün etkili olduğunu görüyoruz. Bunun arkasında ne vardır hocam baktığımız zaman? Yani önceden hani bize fazla bir malzeme çıkmıyor erken dönemden. Yani ben size İslam'ın erken döneminde, hatta Hazreti Peygamber döneminde Ramazan aylarının nasıl olduğunu anlatacağımı söyledim videonun başında ama Baktığımız zaman elimizde çok fazla bir malzeme yoktur. Ve bugün olduğu gibi o dönemde de Ramazanlar şöyle, Ramazanlarda şu etkinlik yapılırdı, böyle olurdu, şu tarz bir yaşam biçimi vardı. Denecek elimizde hiçbir malzeme yok ama Türk İslam kültüründe bu çok daha sonraki dönemde bu bağlamdaki ritüeller oluşmaya başlamıştır. Bunun da en önemli sebeplerinden birisi 970'lerde Şii Fatimilerin Mısır'da ortaya çıkmasından sonra onların kendilerini Şia, Hazreti Ali taraftarı ve aynı zamanda da zaten Hazreti Fatıma'dan mütevellit olarak isimlerini de Fatimi olarak nitelemelerinden ve bu bağlamda ritüellere, kutlamalara, şenliklere özel önem vermeleri nedeniyle bunlara alternatif olarak yavaş yavaş Sünni gelenekte de bu tarz şeyler oluşmuştur. Keza Yahudi kültüründe de çok fazla dini ritüeller ve bu bağlamdaki bayram, kutlama, eğlence, merasim, ritüeller vardır. Bu kültürler arası etkileşimle birlikte daha sonradan ortaya çıkan bir süreçtir. Birazdan anlatacağım zaten. Medine'de bayram kutlamaları vesaire baktığımız zaman aslında bunun da Yahudilerden etkilenme olduğunu söyleyebilecek elimizde malzeme vardır. Ama Türk İslam kültürüne dönersek, biraz bizi de ilgilendiren tarafına konuyu çekersek, işte Kur'an'ın bu ayda indirildiğine vurgu yapılması, orucun ki farz ibadetlerden birisi olan orucun bu ayda farz kılındığının, bu ayda tutulması ve Ramazan ayının faziletine dair Hazreti Peygamber'den mütevellit olarak birçok hadisin nakledilmesi, oruç tutanın geçmiş günahlarının bağışlanacağının dair rivayetlerin olması ve bunun da çok çok fazla işimize gelmesi, dolayısıyla da kolaycılığa kaçtığımız için, yani şimdi bakınız ben zaman zaman böyle bir ironik dille de söylerim. Şimdi bizim Türk İslam, Anadolu İslam kültürüne bakarsanız, hatta İslam kültürü içinde geçerli ama özellikle bir Anadolu İslam kültürü açısından söylüyorum. Haftalık cumalarımız vardır, yıllık şeyimiz vardır, kandillerimiz vardır, üç aylarımız vardır. Ondan sonra üç ayların tamamında Ramazan'la birlikte anadan doğmuş gibi günahlardan arınmış olma geleneği vardır. Yetmiyor, bir de ömürlük hac ibadeti vardır. Hacca da gidiyorsunuz, ömürlük olarak da temizleniyorsunuz. Buna göre ne oluyor? Yani diyelim ki 70 sene, 69 sene her haltı yedin, 70. Senede hacca gidiyorsun, tertemiz oluyorsun. Oh ne güzel. Aynı şekilde bir yıl boyunca her haltı yiyorsunuz ama <laughs> Ramazan'da Allah'tan dileyerek sevabını ve Allah rızası için oruç tutuyorsunuz ve ayın sonunda anadan doğmuş gibi oluyorsunuz. Yani resetleniyorsunuz. Böyle bir kolaycı din olunca tabii bu aya böyle anlam yükleniyor. Hocam Hani ne diyorsunuz, bu olmaz mı? Yani ben öyle kolaycılığın olduğunu düşünmüyorum. Yani sadece Ramazan'la bu işin bitmeyeceğini belirtmekte yarar vardır. Dinde böyle kolaycı bir mantık, çıkarcı bir mantık çok doğru ve ikna edici değildir. Bunu söyleyebilirim. Peygamberimizin işte bu ayda itikafa çekilmesi, fıtır sadakasını önermesi, ne bileyim işte bu ayda umre yapanın hac sevabı alacağı gibi, özellikle mukabele geleneği gibi nedenlerle bu aya özel önem veriliyor. Ama bunların dediğimiz gibi sadece birer hani neden bu aya önem verilmesinin. Özellikle burada mukabele geleneğine de dikkat çekmek isterim. Bu biraz bizim Türk İslam kültüründe de çok yaygındır. Şimdi de Ramazan geldi. Bakarsınız mahallelerde mahalle kadınları, çocuklar veya işte ne bileyim evlerde bir mukabele geleneğidir gider ve ondan sonra Ramazan işte Kur'an ayıdır vesaire. Ya Kur'an ayıdır da Kur'an'ın indiği aydır. Kur'an'ı anlamadan okuma ayı değildir. Yani sahabe döneminde hiç kimse efendim Ramazan ayı giriyor, başlayalım Kur'an okumaya diye öyle bir gelenekleri yoktu. Bilmezler böyle bir şeyi çünkü o dönemde elde Kur'an yoktur. Yani yazılı bölük pörçük metinler vardır ki o da belli kişilerdedir. İşte Peygamberimizin son 2 yılda Cebrail'le birlikte buluşup da Kur'an'ı çek ettiği. Bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Bir kere bunu söyleyeyim. Yani Kur'an'ı son 2 yılda çek ettiğine göre Peygamberimiz veda haccına çıkmadan önce demek ki Ramazan, Şevval, Zülkade, Zülhicce yani Zülkade ayında çıkıyor veda haccı için Medine'den dönüyor. 3 ay daha geçiyor, vefat ediyor. Demek ki bu süreçte hiç vahiy nazil olmadı. Böyle saçmalık olur mu? Yani bu mesela son 2 yılda çek etmiş. O zaman son 2 yılın Ramazan'ından sonra demek ki daha vahiy gelmemiştir. Bunların hiçbirisi inandırıcı, ikna edici değildir. Bu biraz da böyle Kur'an'ın işte problemsiz günümüze yansıdığını gösterebilmek adına ortaya atılmış içi boş iddialardır. Doğru değildir. Bunu belirteyim. İşte Türk İslam kültüründe hilalin görülmesiyle birlikte Ramazan'ın başladığının ilanı için toplar atılır. Benim çocukluğumda da silahlar atılırdı, tüfekler atılırdı. Böyle bir bu bizlere, Anadolu'ya özgüdür. İşte mahyalar yakılır, kandiller yakılır. Ne bileyim evlerde ve camilerde mukabele geleneği başlar. Vaazlar, türbe ziyaretleri ki bunlar yani dinle de alakalı değildir. Kabir ziyaretleri başlar, Ramazan eğlenceleri başlar, Ramazan sergileri başlar.
İftar ziyafetleri, teravihlerdir, Ramazan davuludur, Ramazan manileridir, Hırkayı Şerif ziyaretleridir, teravihlerde camilerin dolup taşmasıdır. Bunlar bakınız hepsi bize özgüdür. Ve Kadir Gecesi'nin fazileti, Ramazan davetleri, işte iftar sofraları vesaire, bunu mesela belediyeleri yapıyor. Kimisi muhtaç olmasa da yani şey yapıyor, bunu istismar edebiliyor. Ramazan fıkralarıdır, Ramazan ilahileridir ve bayram kutlamalarıdır. Bütün bunlara baktığımız zaman bunlar Anadolu İslam kültüründe özel yer etmiş geleneklerdir. Sonradan oluşmuştur. Kötü müdür hocam? Hayır, kötü demiyorum. Ama bunlar dinden değildir. Sonradan işte dini ritüel olarak zikredilebilecek, değerlendirilebilecek meselelerdir. Ama bana derseniz ki hocam İslam'ın erken döneminde bu tarz bir kutlama veya Ramazan'a özgü bir yaşam biçimi var mıydı? Vallahi böyle bir şey olsa söylerim ama ben bu kadar inceledim. Yok. Mesela oruç Hicretin ikinci yılında farz kılınıyor ve Peygamberimiz Ramazan'ın 12'sinde Medine'den ayrılıyor. 17'sinde Bedir'de müşriklerle savaşıyor. Bu süreçte oruç tutturmuyor. Ayrıca mesela Mekke'nin fethine giderken de yine Ramazan ayında yola çıkıyor. Oruç tutturmuyor. Yolda oruçları bozduruyor. Bu oruçların daha sonradan tutulduğu, tutulmadığı, bir ay boyunca gerçekten de oruç tutulduğu, tutulmadığı, bu yönde rivayetler var ama çok karmaşıktır ve ama Ramazan ayına bizim bugün olduğu gibi özel önem verilip de bir arınma ayı olduğu yönündeki iddialar tamamen sonradan ortaya atılmıştır ve özellikle de Peygamberimizin Ramazan'ın son 10 gününde itikafa çekilmesinden mütevellit olarak böyle bir arınma ayı gibi gözükmüştür. Yani her şeyi geçin, teravihler bile yoktur ki nitekim de işte hepimiz biliriz ki Peygamberimiz bu itikaf sürecinde gece yatsı namazından sonraki süreçte gece ibadeti yaptığı zaman insanlar geliyorlar, arkasında duruyorlar. İkinci gün arkasında duruyorlar. Bakıyorlar ki bu iş, Resulullah bu iş değişti. Bu sefer hani bir daha da çıkmıyor ve üç kez ashabın peygamberle birlikte, hatta iki kez ama bir kimi rivayetlerde üç kez teravih namazı kıldı. Aslında bizim bu teravih namazı dediğimiz namaz Peygamberimizin kıldığı gece namazıdır ki bunu ben namazla ilgili videomda anlattığım için burada bunun detayına girmeyeceğim. Demek istediğim yani teravih bile yoktur. İşte sahurlar, mahyalar vesaire bu tarz işte Ramazan gecelerinde özel sohbetler, özel dini muhtevalı işte merasimler vesaire. Bunlar dediğim gibi ilk dönemde yoktur. İlk dönemde bu konuyla ilgili son derece sınırlı bilgi gelir bize. Bu kadar. Yani ne biliyoruz?
İşte hicretin ikinci yılında oruç farz kılınmış, Bedir'e çıkılmış, bu süreyle ilgili bir bilgi var elimizde. Bedir'den döndükten sonra işte bir hafta geçiyor, 22'sinde dönüyor. Ayın sonuna kadar oruçlu geçirip geçirmediklerine dair de çok net bilgi yok elimizde. O yıl ayrıca Peygamberimizin bayram kutladığı iddiası vardır ama bunu kimileri Bedir'in zaferini kutlama olarak da yorumlamışlardır. Ama Yahudilerdeki bu ritüel özel günleri kutlama geleneği yani sosyal hayatta önemli, dini hayatta önemli yer edinince bu sefer Peygamberimiz de bu Ramazan'ın akabinde, ki bu zaten Medine'de bu tarz şenliklerin olduğunu da görünce hatta İranlıların Mihrican Bayramı vesaire bunlardan etkilendiği de söylenir. Ve böylece Ramazan bayramı şenliğini ve Kurban Bayramı kutlamalarını başlattığı söylenir ama bu kadar, bunlarla ilgili de elimizde bir malzeme yok. Yani 8 yıl boyunca bayram kutlanmış veya Ramazan ayı yaşanmış ama bununla ilgili zannettiğiniz kadar elimize bir bilgi gelmez. Dolayısıyla da bu sınırlı bilgilerle ilgili de benim söyleyeceğim bu. Buradan sadece günümüzdeki Ramazanlarla geçmişte ne olduğunu kıyaslamayı kendiniz yaparsınız diye böyle bir video çektim. Yani erken dönemle ilgili hocam çok fazla bir şey söylemediniz. Söylemedim çünkü elimizde bilgi yok. Olsa hani tabir yerindeyse dükkan sizin ama bu kadar yani. Dini hayat zaten aynı zamanda biliyorsunuz gelenekle birlikte şekilleniyor. İşte bu uzantıların tarihi serüven içerisinde, süreç içerisinde özel önem ve dini hayatın bir parça önem arz ettiği ve dini hayatın bir parçası haline geldiğini görüyoruz. Bunu söyleyebilirim. Bu videoda şeye girmedim, dikkat ederseniz oruca ve bayrama. Zannediyorum bunları ki kafamda planım var. Mesela bayramı bayram öncesinde çekmeyi düşünüyorum. Bayramlarla ilgili neler vardı? Bu Ramazan ayı boyunca da eğer hani kafamdaki planı gerçekleştirebilirsem yine siyer serisi devam edecek ki bunun akabinde ilk vahiy ile ilgili bir video çekeceğim. Ve ondan sonra yine her akşam daha sınırlı konularla ilgili biraz da sizden gelen talepleri de dikkate alarak hem siyer serimi devam ettireceğim hem de böyle arada Ramazan ayına özel olduğu gibi aklıma gelen konular olursa veya talep edilen konular olursa onlarla ilgili de video çekerek bu Ramazan ayını biraz daha böyle hareketli geçirmeyi ve birlikte güzel dolu dolu bir ay yaşamayı ve özellikle de hurafesiz, hikayesiz bir siyer anlatısı ve daha doğrusu bunlardan arındırılmış, daha gerçekçi bakabileceğimizi düşünebildiğimiz ve Kur'an'ın ışığında siyeri okuyup siyer olaylarını anlayabileceğimiz bir ders halkası şeklinde bu ayı geçirmeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla da bu videoyu da böylece tamamlamış oldum. Bundan sonra diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ramazanınız da bu arada mübarek olsun. Hayırlı uğurlu olsun hepimize.